Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel çikolatalı bir çilek yapacağız.
Çikolata.
Gerekli olan malzemelerimiz marketten aldığımız çikolatamız 2 paket.
Anne bak çikolata.
Allah. <laughs> Sıçradı. <laughs> Zıpladı. 2 paket çikolatamız var ve yıkamış olduğumuz, kurulamış olduğumuz çileklerimiz mevcut. Şimdi öncelikle çikolatalarımızı kırmakla işleme başlıyoruz.
Çöp, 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 anne çöp, çöp.
Çöp, evet bebeğim. Çikolatalarımızı kırıyoruz.
Clear.
Evet, kırıyoruz. Aynı şekilde buna da yapıyoruz aynı işlemi.
Evet, ben kırayım mı?
Sen kır, evet, bir tane. Buna yardımcı ol. Evet, onu alalım. Şöyle. Ben sana yardımcı olayım. Sen bunları kırarken ben de bunları çöpe atayım. Kır böyle buraya.
Kırayım mı?
Evet annem, kır.
Kırayım mı?
Hı hı. Hadi ben de sana yardımcı olayım. Ah, bunu kır. Aferin sana. Bunu da kır anne. Şöyle. Bak böyle. Tamam mı? Şimdi bu çikolatalarımızı benmari usulü eriteceğiz.
Kırayım mı? Evet, koy.
Ve çikolatalarımızı sıcak su yardımıyla benmari usulü eritiyoruz.
Küçük. Wow. Wow.
Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Çikolatalarımız eriyene kadar.
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Benim kaşığımla karıştırırsan olur mu? İstersen onu bir daha batırmayalım. Ah, bunu da karıştıralım. Karıştır bunu.
Olmaz. Ama olmaz.
Olmaz mı? Tamam. Ve çikolatalarımız eridi. Şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Gayet güzel oldu. Ve çikolatalarımız eridi. Şimdi çileklerimizi batırıp buzdolabına koyacağız. Bir saniye anneciğim. Bir saniye Egemen. Böyle daldırıp
Bu ne?
Çikolatalı çilek. Her birine bu işlemi yapıyoruz. Ve çikolataya batırdığımız çileklerimizi artık buzdolabına koyuyoruz donmalar için. Ve buzdolabından çıkarttığımız çileklerimizin bir kısmını golda boyuyoruz. Bu yapraklarını çıkartmamamızın nedeni görsel olarak daha şık durması. Goldları süslemek için biraz streç film alıyoruz. Streç filmimizin içine daha önce eritmiş olduğumuz çikolatadan biraz koyup şöyle yapıyoruz. Ve ucunu kürdanla deliyoruz. Burada deniyoruz. Tamam.
Böyle süslüyoruz. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Daha sonra süs malzemelerimizden atıyoruz. Ve bunlardan da ekleyelim birer parça. Balıklarımız hazır. Diğerlerini de aynı şekilde süslüyoruz. Şimdi aynı işlemi siyah çikolatamız için yapalım. Biraz çikolata biraz kalın çıkmak istedi. Şöyle. Bunları da bu süslerden koyalım.
Ve çikolatalarımız hazır. Siz daha farklı süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Çikolata yapımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.